İsmail'e göster bunu.
Buna da alaka fışık. Fışık mı?
Çılık.
Fışık. Bunu
Bak İsmail'de ne var bak şimdi bak. İsmail göster sen ikisine.
bunu vuran İsmail'ler. İsmail tut. Ha.
Seninkisini göster.
Buna da alaka alaka. Ama bunun gagası çok büyük.
Küçük bu.
Aga bak.
Buna diyorlar yürü.
<laughs>
Buna dedi, abi bu ikisi bir araya benziyor arkadaş ha.
Ama kakası çok küçük.
Altından vallahi bile benziyor.
Ha bezeme iyi.
Ha bu elinin incedir.
Bu iyi.
Ha bu el.
Bu bu.
Ha bu incenin incedir.
E bu ne? Bu ne? Bu çocuk, bu çocuğun çocuğu.
Ha bir koyalım sıraya.
Abla koyayım, oldu kardeş.
Sıraya. Biraz gözükmeyeyim kendi koyalım.
Ha, şimdi bir tane koyayım, bir tane cennet koyayım. Yüreği.
Ha sokamam iyi diye. Alsın öyle.
Kafa bitti.
Kafa bitmiştir arkadaş. Bana kadar da.
Yeter mi bu kadar? Niye?
Yavru macerası budur.
E tam bir dakika olsun malum ama.
Dedik ya, yavru macerası budur dedik. Ateşi de abi.